İşte gençleri koruyabilmek, insanlarımızı koruyabilmek, bir adım sonrasını, birkaç adım sonrasını düşünerek hareket edebilmek, krizi değil, kriz öncesini yönetebilmek, bütün bunlar ne kadar önemli, ne kadar elzem. Her alanda da bu konudaki eksikliklerimizi konuşuyoruz. Bakın bugün Kartalkaya'da yetmiş sekiz insanımızı yitirdiğimiz o elim hadisenin, o cinayetin ardından adını öyle koymak lazım. Çünkü onun içerisinde ne bir insanlık duygusu var, ne liyakat var, ne yapılması gereken görev bilinci var. Yani hiçbir şeyin olmaması sonucunda insanlarımızı yitirdik. Ama diyoruz ki e bakın adalet yerini bir biçimde bulduğunda en azından bir yüreğimiz ferahlayabiliyor. Acı bitecek değil elbette, hele ki o aileler için. Hayat normal devam etmeyecek elbette yani bundan sonra ama, ama işte emsal olabilecek bir karar çıkması önemli. Önemli ki işte yanlışlar yapılmasın. Bakın biz birkaç gündür neyi konuşuyoruz? yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizi kutladığımız gün biz bir acı haber verdik. Özellikle bunun altını böyle çiziyorum. Yani akıl, bilim değil mi? Cumhuriyet bu demek aynı zamanda. Bunun ifade edildiği, bu prensiplerin üzerine inşa edilmiş bir cumhuriyette yıl iki bin yirmi beş bir bina yıkıldı. Durup dururken. Durup dururken mi? Orası da önemli şimdi. Çünkü yani orada bir metro inşaatı var. Bakın bu bina Gebze'de yıkılan bina. Burada bir kişi canlı çıkabildi. on sekiz yaşında gencecik bir e, kardeşimiz Dilara. Ve iki küçük kardeşini yitirdi. Annesini babasını yitirdi. Dört insana mezar oldu. Ve bir gencecik bir kız e, ne yazık ki ailesiz kaldı. Niye oldu bütün bunlar? Bakın günlerdir, kaç gündür insanlar dün evet son yolculuklarına uğurlandılar. Ama bir şey var. Yani orada bir metro istasyonu var yakınında, daha doğrusu metro inşaatı var. Bu metro inşaatının sorumluluğu kimde? Ulaştırma Bakanlığı'nda. Ulaştırma Bakanlığı'ndan, Ulaştırma Bakanı'ndan günlerdir insanlar can vermişler. Tek bir açıklama yok. Tek bir açıklama yok. Yani düşünsenize, bizimle ilgili değil demiyorlar. Ya inceleme yapıyoruz, bir şey yapıyoruz, araştırıyoruz falan demeye ihtiyacı da hissetmiyorlar. Şunu anlıyoruz ama bakın beş yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi beş. Biz haberlerimizde de dile getirmiştik ya onu. Çok da konuşuluyor, iletelim. Aynı zamanda buradan da bir cep açalım istedik. Efendim şöyle bakın, CİMER'e, Cumhurbaşkanlığı'na, CİMER'e yazılmış olan bir şikayet. Ne zaman? beş yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi beş, yani Mayıs'ın yirmi altısında bakın yazılmış. Sayın yetkili, ikamet ettiğim binanın yakınında bir süredir metro inşaatı çalışmaları sürmektedir. Buralardan bahsediyoruz. Bu çalışmalar başlamadan önce evimizde herhangi bir çatlak veya yapısal sorun bulunmazken çalışmaların başlamasıyla birlikte evimizin çeşitli bölgelerinde tavan, duvar birleşim yerleri, kolon hizaları gözle görülür çatlaklar meydana gelmiştir. Bu çatlaklar zamanla artmış ve belirginleşmiştir. Ayrıca dış kapımız kapanmakta zorlanıyor. Bu durum binada oturma ya da kayma ihtimalini düşündürmektedir diyor. Yani insanlar ne yaşıyorsa bunu yazmışlar, gözlemlemiş, görmüş ve yaşamış ve yazmış.
Durumun can ve mal güvenliğimizi tehdit etmesinden ötürü endişe duymaktayım. Bu kapsamda metro çalışmalarının çevre binalar üzerindeki etkilerinin incelenmesini, binamızdaki hasarın bu çalışmalardan kaynaklanıp kaynaklanmadığının teknik olarak tespit edilmesini, gerekirse sorumluların belirlenmesini ve mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyorum diyor. CİMER'e yapılmış olan şikayet aylar önce, bundan işte beş altı ay önce bu e, tepki dile getiriliyor ve bugün yaşadığımız şeye bakın, bu bina yok. Metrodan dolayı mı soru işareti bilmiyoruz çünkü Ulaştırma Bakanlığı da sessiz, bir açıklama yapmıyor. Şimdi görev kimde? Yani savcılık bununla ilgili bir soruşturma başlatıyor. O zaman bakacağız savcı bey ya da hanımefendi işte kimse ne yapacak? Nasıl şeyler toplayacak? Mesela e, gereği yapılmış mı, yapılmamış mı? Şu şikayetlerin gereği yapılmış mı? Ulaştırma Bakanlığı e, bir, bir sorun varsa bu sorunu halletmek için, düzeltmek için gerekeni yapmış mı? Yapmamışsa kimin sorumluluğu? Sayın Bakan'ın bir sorumluluğu var mı, yok mu? Yani normal şartlarda demokratik hukuk devletinde olması gereken şey zaten bütün zaten şunun dikkate alınmasıdır da o ki alınmamış dikkate, bir şeyler, bir sorun yaşanmış metrodan dolayıysa e bunun sorumluları da bedelini bir zahmet ödesin. Dört insan hayatını kaybetti, dört can gitti, bir aile yok oldu, bir genç kız ailesiz kaldı. E biri de bir bedelini ödesin. O yüzden adalet arayışı boşa değil, öyle biten bir şey değil. Bir iyi haber veriyorsak bir tane yine adalet arayışının haberini vermek durumunda kalıyoruz. Bu işi de takip ediyoruz efendim, belirtelim.